Evet arkadaşlar, şu an otelden kaçmaya devam ediyoruz. Şimdi ben şu kapıyı açmaya çalıştım ama açılmıyor. Bakın. Soruyorum. Ama buradan gideceğiz. Şimdi ben zaten buradan gideceğiz diyormuşum. Ve geldik arkadaşlar. Canavara geldik. Dananın koptuğu yere geldik arkadaşlar. Evet, dananın yerinin koptuğu yere geldik. Şimdi nasıl canavardan kaçacağız? Hadi arkadaşlar gidiyoruz hemen kapıyı açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Aç, hadi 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 açıyoruz. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar, helikopter burada. Bir dakika. Niye kapı kilitli? Kapı kilitli arkadaşlar. Bir dakika. Oh no. Canavar geldi. Canavar canavar direkt saldırdı. Oh, oh, oh. Kaçtık. Arkadaşlar canavar geldi. Nasıl kaçacağımızı bilmiyorum. Nasıl kaçacağımı bilmiyorum. Kaç lan kaç. Kendini kurtaramadan kaç. Arkana bakmadan kaç oğlum. Atıyor atıyor. Böcek atıyor arkadaşlar. Böcek böcek. Yuvarlak top atıyor. Aha. Atıyor atıyor atıyor. Oğlum kaçın kaçın. Kaçamadığınız kadar kaçın. <laughs> Sosis sosis atıyor. Sosis atıyor arkadaşlar. Sosis atıyor. Zıpla zıpla sosis atıyor. Sosis sosis atıyor. Sosis. Aha, geldi. Kardeşim senin başka saldırın yok mu la? Ne yapacağız? Ağlayacağım. Annemi istiyorum. Annemi babamı istiyorum. Ben annemi babamı. Aa, buradan nasıl kaçacağım? Oh. Kaçamıyorum ki. Kaçamam, kaçamam ki ben kaçamam. Bop, bip, bap, bip, bap, bip. Arkadaşlar bunu yeneceğiz bu canavar. Elimde silah vardı. Taramalı vardı. Şimdi taramalıyı alacağım. Bunları tarayacağım arkadaşlar. Tarıyorum. Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk. Çabuk aşağı aşağı. Hop.
Hop. Hayır! Son anda öldü. Geliyoruz. Aa, polis abiler. Polis. Polis abi. Polis abi. Polis abi. Polis abi. Sizi çok seviyorum. Ne oldu lan? Bize yardım ettiğiniz için teşekkürler diyor. Sorun değil diyor polisler. Vallahi öldüm vallahi. Final yaptım, final yaptım, final yaptım, final yaptım, final yaptım, final yaptım. Hoca ne duygusallandım. Vallahi bitmesin oyun ya. <laughs> Tamam, ben artık gitmek istiyorum. Lobiye dönmek istiyorum. Arkadaşlar umarım videomuzu, dur şu oyunun sesini kapatıyorum videomuzun sonunda. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like edip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burada arkadaşlar bu adam 3-4 tane oyun yapmış. Kamp 2'yi de Kamp 1'i de bunu da oyun yapmış. Bu oyunu da o yapmış. Neyse videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye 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 bye.